Merhaba arkadaşlar. Şimdi de sürtünme kuvvetiyle devam edeceğiz. Bir cisim pürüzlü yüzey, mesela su, hava gibi ortamlarda hareket ederken harekete karşı bir direnç kuvveti oluşacak. Harekete ya da zorlanmaya karşı oluşturulan bu kuvvete de biz ne diyeceğiz? Sürtünme kuvveti adını vereceğiz. Mesela çok pürüzlü bir yolda bir tekerleği yuvarlamaya çalıştığını düşün. Sen zorladıkça tekerleği sana da sürtünme kuvveti etki edecek. Sürtünme kuvveti durgun ya da hareketli durumlar için statik ve kinetik sürtünme olarak ikiye ayrılıyor. Durgun haldeki bir cisme etki eden sürtünme kuvveti varsa biz ona statik sürtünme kuvveti diyeceğiz. Hareket halindeki bir cismin sahip olduğu sürtünme, ona etki eden sürtünme kuvvetine de kinetik sürtünme kuvveti diyeceğiz. Evet, sürtünme kuvvetini ne yaptık? Statik sürtünme kuvveti ve kinetik sürtünme kuvveti olarak ikiye ayırdık. Sürtünme kuvveti genel olarak K çarpı N formülüyle hesaplanır. N burada cismin sahip olduğu yüzey tarafından cisme yapılan tepki kuvvetidir. Aşağıya doğru bak, cismin ağırlığı var. Bazı durumlarda bu tepki kuvvetini cismin ağırlığına eşitleyebiliyorsun. Sürtünme kuvveti de hareketin yönüne ters olduğu için sürtünme kuvvetini sola doğru, cisim V hızıyla sağa doğru hareket ettiği için tam tersi yönüne göstermişiz. K dediğimiz sürtünen yüzeylerin cinsine bağlı bir katsayı. N de cismin yere uyguladığı dik kuvvete eşit olacak diyebiliriz. Statik sürtünme kuvvetinin en büyük değeri hesaplanırken statik sürtünme katsayısı ile cismin yere uyguladığı dik kuvvet, kinetik sürtünmenin en büyük değeri hesaplanırken de kinetik sürtünme katsayısı ile cismin yere uyguladığı dik kuvveti çarpmanız lazım. Formül aynı, bir değişiklik yok. Statik sürtünme katsayısı ile kinetik sürtünme katsayısı değişiyor sadece statik ve kinetik sürtünme kuvvetini hesaplamaya çalışırken. Devam edelim. Kinetik sürtünme kuvveti her zaman harekete ters yöndedir ama statik sürtünme kuvvetinin hareketle aynı yönde olduğu ya da ters yönde olduğu durumlar olabiliyor. Sürtünme kuvvetinin aslında hem olumlu hem de olumsuz etkileri olabilir. Mesela yürürken, ayakta dururken, bir cismi tutarken sürtünme kuvvetinden faydalanırız. Bu olumlu yönlerinden bazıları. Kışın yollar buzluyken de harekete geçmek ya da durmak çok zordur, değil mi? Makinelerde ya da kapı menteşelerinde de sürtünmeyi azaltmak için ne yapıyoruz? Yağ kullanıyoruz. Bu da olumsuz etkisi, yağlayınca düzeliyor.
O zaman sürtünme kuvvetini genel olarak özetlersek, sürtünen yüzeylerin birbirine göre durgun ve hareketli durumları için farklı değerleri var. Durgunsa statik sürtünme kuvveti, hareketli ise kinetik sürtünme kuvveti olacak. Sürtünen yüzeylere uygulanan toplam dik kuvvetle doğru orantılı olacak. Sürtünen yüzeylerin cinsine bağlı olacak ama temas yüzeyi önemli değil. Mesela işte senin ayak numaran 37 numaradır. Başka birisinin ayak numarası 42 numaradır. İkiniz de yere bastığınızda temas yüzeyinin büyüklüğü hiç önemli değil. Siz ikinizin de sürtünme kuvveti katsayınız aynı olacak. Aynı ortamsa eğer. Hem olumlu hem de olumsuz etkileri olabilir sürtünme kuvvetinin demiştik. Fakat statik sürtünme kuvveti hareketle aynı yönde ya da zıt yönde olabilirken kinetik sürtünme kuvveti her zaman harekete zıt yönde olacaktı. Sadece kayarak yapılan hareketlerde kinetik sürtünmeden söz edebiliyoruz. Statik sürtünme zorlamaya karşı oluşuyor ve dengeleyici bir kuvvet. Mesela statik sürtünmeyi şöyle düşün. Seni sağa doğru 5 Newton'la birisi çekiyor. Sen eğer durgunsan o anda hareket etmiyorsan sola doğru seni dengeleyen 5 Newton'luk bir statik sürtünme kuvvetin vardır. Yani hangi kuvvetle çekersen durgunken hareket etmezsen eğer yine onun zıt yönünde aynı büyüklükte bir sürtünme kuvveti vardır ve bu statik sürtünme kuvvetidir diyebilirsin. Örneğe bakalım. Yatay tahta zeminler üzerinde duran sırasıyla M, 2M ve 3M kütleli KLM cisimlerine eşit büyüklükteki F kuvvetleri şekildeki gibi uygulanıyor. Cisimlerle tahta zeminler arasındaki sürtünme katsayıları eşittir demiş. Buna göre A şıkkında diyor ki cisimlerin üçü de hareket etmiyorsa cisimleri etki eden sürtünme kuvvetlerini kıyasla. B şıkkında da cisimlerin üçü de hareket ediyorsa sürtünme kuvvetlerini kıyasla demiş. Öncelikle A şıkkına bakalım. Cisimlerin üçü de hareket etmiyorsa bunlara etki eden sürtünme kuvveti hangi sürtünme kuvvetidir? Statik sürtünme kuvveti var burada, değil mi? Statik sürtünme kuvveti. O zaman statik sürtünme kuvveti ben hangi kuvvetle çekersem duruyorsam o kuvvete eşit demiştim. Demek ki birinci şekilde de, ikinci şekilde de, üçüncü şekilde de statik sürtünme kuvveti neye eşitmiş? F'e eşitmiş. Dolayısıyla K cismine etki eden statik sürtünme, L cismine etki eden statik sürtünme ve M cismine etki eden statik sürtünme kuvvetleri birbirine eşit olacak. Devam ediyorum. Geldim B şıkkına. B şıkkında üçü de hareket ediyorsa demiş. Hareket ediyorsa hangi sürtünme kuvvetim devrede demektir? Kinetik Sürtünme kuvvetim devrede demektir. Böyle bir durumda sürtünme kuvvetinin formülünü hatırla. K çarpı N'di. Şimdi N aşağıya doğru ağırlığımız var. Bunun 3 mg kadar, bunun 2 mg kadar, bunun da mg kadar. N burada mg ne kadarsa ona eşit oluyor. Mg'ye eşit oluyor. Buradaki N 2 mg'ye, buradaki N de 3 mg'ye eşit. Böylelikle K'lar aynı zaten. N'lere bakacağız. Yani mg'si büyük olanın N'i de büyük olacağı için kinetik sürtünme kuvveti de büyük olur. Dolayısıyla en büyük kinetik sürtünme kuvveti M'de, sonra L'de, sonra da K'dadır diyebiliriz. Bir de bu soruya bakalım. Yatay tahta zeminler üzerinde duran özdeş ve M kütleli X, Y, Z cisimleri diyor. Sırasıyla F2, F3, F büyüklüğündeki kuvvetler uygulanıyor. Üçü de harekete geçmediğine göre sürtünme kuvvetlerini sırala demiş. Şimdi harekete geçmiyorsa statik sürtünmeden bahsedeceğiz. Statik sürtünme kuvveti bunlara etki ediyor demektir. Statik sürtünme kuvveti de sen cisim hareket etmediği için hangi kuvveti uyguluyorsan ona eşit büyüklükte zıt yönde olmak zorundadır demiştik. En büyük kuvvet Z'ye uygulandığı için Z'ye etki eden statik sürtünme kuvveti en büyük, sonra Y'ye, sonra X'e diyebiliriz. Bir de bu örneğe bakalım. Bir cisim düşey sürtünmeli duvarda duvara dik doğrultuda uygulanan F kuvvetiyle hareketsiz duruyor. Bu cisme etki eden sürtünme kuvvetini hesaplayabilmek için niceliklerinden hangilerinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir demiş. Şimdi bir kere aşağıya doğru cismin ağırlığı var. Yüzeyin cisme yaptığı tepki bu sefer bakın sağa doğru. Dolayısıyla bizim cismin ağırlığını bilsek duvarla yukarıya doğru bunun zıt yönde bir sürtünme kuvveti olacak ya, böylelikle direkt sürtünme kuvvetini hesaplarız. N'ye ya da F'ye ihtiyacımız var mı? Yok. O yüzden cismin ağırlığını bilsem F kuvvetine ihtiyacım yok. Cisimle duvar arasındaki statik sürtünme kuvveti katsayısına da ihtiyacım yok. Çünkü cisim aşağı doğru kayacaktır, hareket edecektir. Sadece F kuvvetinden dolayı hareketli duruyormuş. Düşeydeki durumu incelediğim için ben statik sürtünme katsayısını da bilmeme gerek yok. Sadece ağırlığını bilsem yetecek.
Bir de bu soruya bakalım. Sürtünme kuvvetiyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Daima harekete ters yöndedir demiş. Hayır, statik sürtünme kuvvetinin bazı durumlarda hareketle aynı yönde olabileceğini söylemiştik. Bu yanlış. Daima hareket etmeyi zorlaştırır. Hayır, bazen de hareket etmemizi kolaylaştırıcı etkisi vardır sürtünme kuvvetinin. Sürtünen yüzeylerin cinsine bağlıdır. Evet, sürtünen yüzeyin cinsi çok önemli. Sürtünen yüzeylerin büyüklüğüne bağlı değildir. Biraz önce ayak numarası örneği vermiştim. Yüzeyin büyüklüğü önemli değildi. Bu yüzden 3 ve 4 olacak cevabımız. Evet, 5. üniteye geldik. Enerji ünitesiyle devam edeceğiz gençler. İş ya da değişiklik yapabilme yeteneğine ben enerji adını veriyorum. E harfiyle gösteriyorum ve birimi jül ya da kaloridir enerjinin. Kuvvetin uygulandığı cisme yol aldırmasına biz fiziksel anlamda bir iş yaptı deriz ve işi W ile gösteriyoruz. Yapılan iş aslında enerjiye dönüşür. Şimdi cisim, şu M kütleli cisim F kuvveti ile delta X kadar yer değiştirmiş olsun. Dolayısıyla yaptığımız iş F çarpı delta X kadar olacak. Neden iş W ile gösteriliyor diye soracak olursam İngilizce'deki work kelimesinden aklına gelsin. Bunun baş harfiyle ifade edilmiş. Şimdi günlük hayatta kullandığın işle fiziksel anlamdaki iş birbirinden tabii ki farklı. Fiziksel anlamda iş yapmak için cisme bir kuvvet uygulaman gerekecek ve kuvvetin uygulandığı cismin de yol alması gerekecek. Bu kuvvetle aynı doğrultuda yol alması gerekecek. Şimdi şu şekli inceleyelim. Çocuk birinci durumda yükü kaldırırken fiziksel anlamda iş yapıyor. Çünkü uygulanan kuvvet yüke yukarıya doğru bir yol aldırıyor, değil mi? İkinci durumda yükü yatay doğrultuda sabit hızda taşıyan bir çocuk fiziksel anlamda iş yapmaz. Çünkü uygulanan kuvvet hareket doğrultusuna diktir. Cisim hareket doğrultusunda yol almamış. Hareket doğrultusuna dik olan kuvvetler iş yapmaz diyebiliriz. Örneğe bakalım. Yatay ve düz bir yolda hareket ettirilen cismi hareketiyle aynı yönde uygulanan F cisme etki eden sürtünme kuvveti F ve yatay düzlemin cisme uyguladığı tepki kuvveti N'dir demiş. Cisim yatay yolda hareket ederken F, F sürtünme ve N kuvvetlerinden hangileri fiziksel anlamda iş yapar? Şimdi cisim yatay yolda hareket ediyor diyorsa yatay olanlar iş yapacak. Yatay olanlar kim var? F ve F sürtünme var. F ve F sürtünme iş yapar. N iş yapmaz.
Şimdi bize sorabilecekleri birkaç tane soru var. Böyle bir durumda F kuvvetinin yaptığı işi sorabilirler. O zaman F kuvveti ne kadar yol aldırdı? Bunu bulmak için F çarpı X yapabilirsin. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi sorabilirler. Sürtünme kuvveti çarpı X yapabilirsin. Sürtünme kuvveti harekete zıt yönlü olduğu için başına eksi koymuşuz. Net kuvvetin yaptığı işi sorabilirler. Bu da seni harekete geçiren F kuvvetinden sürtünme kuvvetini çıkarıp sonra ne kadar yol alıyorsa onunla çarpıp bulabiliyorsun. Net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerjiye dönüşüyor. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ısıya dönüşüyor. Yer çekimine karşı yapılan iş de potansiyel enerjiye dönüşüyor. Bunu da bilmenizde fayda var. Şimdi yerde durmakta olan 10 kilogram kütleli bir yük 80 santimetre yüksekliğe çıkarılıyor diyor. Bu süreçte yapılan işi sormuşlar. İş kuvvet çarpı ne kadar yol aldırdığımdı cisme. Şimdi öncelikle ben cismi yukarıya doğru çıkarmaya çalışırken onun ağırlığı kadar bir kuvvet uyguluyorum demektir. O zaman mg diyeceğim. Ne kadar yüksekliğe çıkaracağım? H kadar yüksekliğe çıkarayım. O zaman yaptığım işi MGH'dan bulabilirim. Kütlesi cismimizin 10 kilogrammış. G'miz 10 kadar. Ne kadar yüksekliğe çıkarıyorum? 80 santimetre ama Newton çarpı metre sorduğu için hemen bunu metreye çevirmem lazım. O da 0,8 metredir. X gördüğüm yere, yani H gördüğüm yere de 0,8'i 8 bölü 10 diye yazdım. Bunlar sadeleşti. Ben ne kadarlık iş yapmışım? 80 Newton çarpı metrelik bir iş yapmışım. Bu örneğe bakalım. Bir sporcu ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bu durumların hangilerinde fiziksel anlamda iş yapılır demiş. Halteri yerden omuz hizasına kadar kaldırıyor. Bir kere yerden yukarıya kaldırdığı için düşey doğrultuda cisme yol aldırdı. Tabii ki iş yaptı. Halteri omuz hizasında belli bir süre tutuyor. Zaten omuz hizasında duran bir halteri bir süre daha tutuyor. Burada haltere yol aldırmadığı için iş yapmadı. Halteri serbest bırakıyor ve halter yere düşüyor. Yere doğru yol aldığı için halterimiz tabii ki fiziksel anlamda bir iş yapılmış. Cevabımız Ceyhan olacak. Bu örneği size ödev olarak bırakmak istiyorum. Biraz önceki yaptığım örneğe çok benziyor. Yine MGH'dan yerlerine koyup yapabilirsiniz gençler. Şu soruya bakalım. Kütleleri M, 2M, M olan 3 cisim eşit büyüklükteki F kuvvetleriyle şekildeki gibi X kadar hareket ettiriliyor. F kuvvetinin yaptığı iş birinci durumda W1, ikinci durumda W2, üçüncü durumda W3 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Öncelikle bilmeniz gereken işin formülü kuvvet çarpı yol.
Şimdi hepsi aynı F kuvvetiyle hareket ettiriliyor. Hepsi de X kadar yol alıyor. O zaman F çarpı X'leri aynıysa bunların yaptığı işler ne olur? Hepsi de eşit olur. Bir de bu soruya bakalım. Yatay düzlemdeki K cismi 20 Newton'luk F kuvvetiyle 2 metre hareket ettiriliyor. Cismi etki eden sürtünme kuvveti 6 Newton. Buna göre hangileri doğrudur demiş. F kuvvetinin yaptığı işi sormuş. Şimdi birincisinde F kuvvetinin yaptığı işi soruyorsa F çarpı X'ten bulabiliriz. Hemen F'in değeri ne kadardı? 20 idi. F kuvveti 2 metre hareket ettiriyormuş. O zaman gerçekten 40 çıktı. Bu doğru. Şimdi ikincisinde sürtünme kuvvetinin yaptığı işten bahsetmiş. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi bulmak için de F sürtünme çarpı X diyeceğiz. Tabi başına eksi koyuyoruz. Neden? F kuvveti ne tarafaysa sürtünme onun zıttı yönüne oluyordu. Hareket yönümüzün tam tersi yönde oluyordu. Eksi. Sürtünme kuvvetinin değeri 6. Ne kadar yol aldırıyor? O da 2 metre. Dolayısıyla eksi 12 olarak geldi. Bu da doğruymuş. Net kuvvetin yaptığı iş diyor. Net kuvvetin yaptığı işi bulmak için ne yapıyordum ben? F kuvvetinden sürtünme kuvvetini çıkartıp öyle ne kadar yol aldı ona bakıyordum. F kuvvetim 20, sürtünme kuvvetim 6. Bu kuvvetle kaç metre yol almışız? 2 metre hareket ettirilmişiz. O zaman şöyle bir şey yapabilirim. 20'den 6 çıktı. 14. 14 çarpı 2'den de bu kaç geldi? 28. Demek ki net kuvvetin yaptığı iş 28'miş. Hepsi doğru çıktı. Bir de bu soruya bakalım. Arda yatay sürtünmesiz düzlemdeki bir koliye yatay doğrultuda sabit büyüklükte kuvvet uygulayarak koliyi hareket ettiriyor. Arda'nın T sürede yaptığı iş WT, koliye X kadar yol aldırdığında yaptığı iş WX olduğuna göre başlangıçta kolinin kütlesi daha çok olsaydı bunlar nasıl değişirdi diyor. Şimdi düşünüyorum, kolinin kütlesi daha büyük olsaydı Arda T sürede daha az iş yapardı değil mi? Çok fazla ittiremezdi koliyi T sürede. O yüzden T sürede yaptığı iş azalırdı şıklarından birisini seçmemiz lazım. Yine kütlesi daha büyük olsa bile en son X kadar yol aldıracağı için yaptığı X kadar yol aldırdığında yaptığı işte bir değişiklik olmaması gerekiyor. Bu durumda da cevabım Denizli olacak. Bu soruya da bakalım. İş ve enerji ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerjiye dönüşür. Doğru. Yer çekimine karşı yapılan iş potansiyel enerjiye dönüşür. Bu da doğru. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ısı enerjisine dönüşür. Bu da doğru. Bunların hepsi bir notta vardı. Ben size bu önemli demiştim zaten. Cevabımız Edirne olacak.
Güç konusuna bakalım şimdi de. Birim zamanda yapılan işe ya da bir işin yapılma süratine biz güç adını veriyoruz. Gücü P harfiyle gösteriyoruz. Neden P harfi? Çünkü hatırla İngilizceden power değil mi? P harfiyle gösterebiliriz. Birimi de watt olacak. Güç yapılan iş bölü zaman şeklinde hesaplanabilir. İşimizi W ile göstermiştik hatırla. Zamanı da T ile gösteriyoruz. Gücümüz de P ile, çünkü power'dan geliyor demiştik, hatırlayın. Devam ediyorum. Genelde güç ve kuvvet kavramları birbirine karıştırılıyor ama bu kuvvet ve güç kavramları aslında birbirinden farklı. Fiziksel anlamda güç bir işin yapılma süratiyle ilgili bir büyüklük. Ya şöyle örnek vereyim sana. İki tane öğrenci zemin kattan 5. kata ellerindeki kitap dolu çantayı çıkarıyor. Çantaların ağırlıkları falan eşit. Şimdi bir tanesi 5 dakikada çıkarıyor, bir tanesi 10 dakikada çıkarıyor. Dolayısıyla yapılma süratiyle ilgili olduğu için 5 dakikada çıkaranın gücünün daha büyük olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bir aletin gücünü sorarlarsa o da birim zamanda aktardığı enerjidir. O da aktarılan enerji bölü zaman diyoruz. Delta E bölü T. Kısaca şöyle özetleyebilirsin. Bir aletin enerjisi gücü çarpı zamanı, aklında EPT olarak kalsın. EFT'den aklına gelsin. EPT. Bir aletin enerjisi gücü çarpı zamanı olacak. Elektrik enerjisini faturalandırırken zaten kilowatt saat cinsinden de bu birim kullanılıyor. Elektrik enerjisi birimi kullanılıyor. Örneğe bakalım. Bir elektrikli motor 100 kilogram kütleli yükü yerden 6 metre yüksekliğe 12 saniyede çıkarıyor. Motorun gücü en az kaç watt'tır diye sormuş bize. Öncelikle motorun yaptığı işi iş formülünden F çarpı X'ten bir bulmaya çalışalım. Kuvveti ne kadar? 100. Kütlesi daha doğrusu. G ne kadar? 10. Hani F yerine mg koyabiliyorduk ya, oradan yapıyorum. Ne kadar yüksekliğe çıkarıyor? 6 metreye. MGH formülünden yaptım bakın. Buradan 6000 jüllük bir iş yapıyormuşum. Güç neydi? Birim zamanda yapılan işti. İşi zamana böleceğiz gücü bulabilmek için. 6000'lik işim vardı. 12 saniyede çıkarıyormuşum. Zamanım da 12. Buradan da 500 watt geldi motorun gücü.
Örneğe bakalım. Gücü 100 watt olan bir ampul 5 saniyede kaç jüllük elektrik enerjisi harcar? Bir de 30 saatte kaç kilowatt saatlik elektrik enerjisi harcar demişler. Önce A şıkkını yapalım. Enerji güç çarpı zamandı. O zaman bunun gücü 100'müş zaten. Zamanımızı da 5 saniye olarak verdikleri için 500 joule diyebilirim A şıkkı için. Geldik B şıkkına. Burada da gücün birimi kilowatt, zaman birimini saat alırsanız enerjiyi kilowatt saat olarak ne yapabilirsiniz? Hesaplayabilirsiniz. Hemen gücümüzü 100 wattı ne yapalım biz? Kilovata çevirelim. Kilovata çevirmek için 1000'e böldüm. 0,1 kilowatt olarak çıktı. Enerji zaten güç çarpı zamandı, hatırla. O zaman gücümü 0,1 olarak alıyorum. Zamanımı da bana 30 saat olarak verdiği için saniye verseydi saate çevirecektim. Zaten saat vermiş, o yüzden çevirmedim. Buradan 3 kilowatt saat olarak elektrik enerjisini bulabilirsin. Bir de bu soruya bakalım. Bir asansör motoru içindekilerle birlikte toplam kütlesi 500 kilogram olan kabini 10 saniyede 20 metre yüksekliğe çıkarıyor. Bu asansör motorunun gücü en az kaçtır demiş. Şimdi güç yapılan iş bölü zamandı. İş burada yukarıya çıkarmak. O zaman yine MGH diyeceğim. Bölü zaman diyeceğim. Kütlesi ne kadar? 500 kilogram. G10. İçindekilerle beraber 20 metre yükseğe çıkartmış. H yerine 20 koydum. Ne kadar sürede yapıyor bunu? 10 saniyede yapıyor. Şunla şu sadeleşti. Şimdi 10.000 geldi ama ben bunu watt cinsinden buldum. Bakın bana kilowatt cinsinden soruyor. Watt'ı kilowatt'a çevirmek için 1000'e bölüyoruz. 10.000'i 1000'e bölersen 10 kalır. 10 kilowatt olarak bulabilirsin. Bir de bu soruya bakalım. Günde 6 saat çalışan bir klima 30 günde 180 TL'lik elektrik enerjisi tüketmektedir diyor. Elektrik enerjisinin 1 kilowatt saati 0,5 TL olduğuna göre klimanın gücü nedir diye sormuş. Elektrik enerjisi güç çarpı zamandı, hatırlayın. Buradan gücümüz bilmiyoruz. Zamanımız 30 çarpı 6 alabilirim. Niye böyle aldım? Bir günde 6 saat çalışıyorsa 30 günde kaç saat çalışır? O yüzden 30 çarpı 6 olarak aldık bunu. Devam ediyoruz. Buradan P çarpı 180 geldi. Şimdi 1 kilowatt saati 0,5'ti. Bunu da yerine koymam lazım. P çarpı 180'im benim 0,5 ile çarpalım bakalım. Bu da yine 180 TL'ymiş. 1'e 180 TL olduğunu biliyorum. Ben buradan gücümü ne yapabilirim? 2 kilowatt olarak hesaplayabilirim gençler. Bu soruyu da size ödev olarak bırakıyorum. Yapın, yapamazsanız WhatsApp'tan bana ulaştırabilirsiniz. Görüşmek üzere.